Ali Aras anneciğim, yine mi Sprunki oynuyorsun ya? Bak bak Sprunki'lere bak, sanki Squid Game adamlarına benziyor. Oğlum bu Sprunki'nin de her türlüsü çıktı oğlum. Bak bir de horror oynuyor. Hep korkunç olan şeyler oynuyorsun Ali Aras. Hep korkunç olanlar oynuyorsun Ali Aras. Ali Aras, ne zaman vazgeçecek misin bu Sprunki'lerden?
Hayır.
Vazgeçmeyecek misin? Vazgeçmeyecek misin anneciğim?
Hayır.
Ama yeter artık annem, Sprunki Sprunki Sprunki. Yeter artık ya, sürekli Sprunki mi olur anneciğim? Başka şeyler yap. Hep Sprunki oynuyorsun sen. Çok mu seviyorsun? Anneciğim tamam seviyorsun da bu kadar da oynanmaz ki. 7/24 Sprunki'lerin başındasın.
Demiyorum.
Anneciğim neyden vazgeçemiyorsun? Sprunki'lerden mi?
Yes.
Aa, çocuğum iyice Sprunki bağımlısı oldu. Af Ali Aras yeter.
Yeter, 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 yeter.
Yeter Ali Aras. Ver bakalım, ver. Ne dur ne dur, ver bakalım, ver telefonu.
Tamam.
Hadi ver. Ver diyorum sana Ali Aras.
Su bitsin.
Heh, bitti.
Bitti.
Ver bakalım.
Ne, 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 ne?
Öf Ali Aras ya, öf. Yeter artık. Hayır Atlas hayır. Bu Sprunki'lerden kurtuluyoruz artık. Alacağım bu telefonu. Yeter. Alacağım bu telefonu. Kapının önüne koyacağım. Gitsin bu Sprunki'ler artık. İstemiyorum ben bu telefonu da Sprunki'leri de, hiçbir şey istemiyorum ya. Yeter artık. Sprunki için mi ağlıyorsun oğlum? Hadi bakalım, hadi içeriye. Hadi geçin bakalım içeriye. Hadi Ali Aras geç içeriye. Aha, şaşkın kadın. Telefonu dışarıya koyunca bizden kurtulabileceğini zannetti. Arkadaşlar hadi gelin. İçeriye girelim. Kapı da açık. Ben gidiyorum, siz arkamdan gelin, tamam mı? Tamam, geliyoruz. Hadi gidelim ya. Ben de gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum. Ben de geleceğim. Hadi girelim içeriye. Arkadaşlar hepimiz başka yerlere dağılalım. Bizi bulamasın. Ben başka yere gidiyorum. Ben de şu tarafa gidiyorum. Ben de bu tarafa gidiyorum. Ya ben nereye gitsem, ben nereye gitsem. Neyse ben de şu tarafa gideyim. Bak benden gizli gidip telefonu alıp da Sprunki falan oynamak yok. Duydun mu anneciğim? Artık istemiyorum ya. Artık istemiyorum bu Sprunki'lerin sesini duymak istemiyorum.
Hayır, sana ne? Telefon.
Kendilerini görmek istemiyorum.
Ne?
Korkunç korkunç şeyler çıkıyor Ali Aras ya. Sen korkmuyor musun anneciğim ya?
Nasıl? Neden korkun?
Nasıl korkmuyorsun ya?
Hayır, değil.
Bir de horror diyor ya. Hayır Ali Aras, hayır, kesinlikle istemiyorum. Aa, Ali Aras, kapı sesi geldi.
Sana koda
Anneciğim kapı sesi geldi. Allah Allah. Ama ben eminim ya, kapı sesi duydum. Sanki biri mi girdi içeri? Aa, en son ben dışarı çıktım.
şaka yapıyorsun anne.
Kapıyı da kapattım.
Anne şaka yapıyorsun.
Anneciğim sen duymadın mı? Ben duydum.
Yok, ben duymadım.
Allah Allah ya, ben duydum eminim. Acaba Atlas mı kapattı? Ya neyse, belki de Atlas kapatmıştır herhalde kapıyı. Yoksa sen mi kapattın Ali Aras?
Yok, ben televizyona bakıyorum.
Aa, o zaman kim yaptı anneciğim ya? Kim yaptı bu sesi?
Anne ben televizyona bakıyordum. Kim yaptı?
Dur ben şu gideyim de diğer odalara bir bakayım da geleyim. Biri girip içeriye mi? Biri gizli gizli içeriye mi girdi? Ne yaptı? Bakayım. Aa, burada kimse yok. Buraya bakayım. Burada kimse yok. Allah Allah. Aa, o ne ya? <gasps> O pembe mi? İnanmıyorum ya. Pembe Sprunki evimize girmiş. İnanmıyorum, banyonun ışığı yanıyor. Ya pembe Sprunki sen nasıl geldin bizim evimize ya? Of, nasıl kurtulacağım ben bu pembe Sprunki'den?
Benden koltuğunu mu sanıyorsun?
Ya bir de benden kurtulduğunu mu sanıyorsun ya? Pembe Sprunki hemen git evimden, git, istemiyorum seni.
Hayır, ben Ayaras'la oyun oynayacağım.
Ay aslında oyun falan oynayamazsın pembe Sprunki, git diyorum sana, git.
Sana ne?
Ay sana ne diyor bir de ya. Evime gelmiş bana sana ne diyor. Görürsün sen şimdi pembe Sprunki.
Bir arkadaşlarımı tanı sen, ben de diyorum.
Pembe Sprunki sen beni burada bekle, ben hemen gelip göstereceğim sana günü. Bekle sen beni burada.
Hiçbir şey yapamazsın. <laughs>
Ya sen şimdi görürsün pembe Sprunki. Pembe Sprunki sen şimdi görürsün gününü. Bana sana ne demek neymiş göstereceğim sana. Hop. Oh be, sonunda kurtuldum bu pembe Sprunki'den. Ben de içeriye gideyim, demek ki pembe Sprunki girmiş eve. Aa, bu ne? İnanmıyorum. Kırmızı Sprunki çıktı bu sefer de karşıma. Ya Sprunkiler ya, yoksa siz hepiniz benim evime mi geldiniz gizli gizli? Evet diyor bir de ya. Kırmızı Sprunki senin ne işin var benim evimde ya? Hemen git çabuk. Çabuk git evimden.
Hayır, oyun oynayabilirim.
Hayır ya, Ali Aras'la oyun falan oynayamazsın.
Aras'ın yanındayım.
Hayır ya, hayır diyorum. Ali Aras'la oyun oynamana izin vermiyorum. Ali Aras zaten sürekli Sprunki Sprunki diyor.
Ayaras yanında.
Ya sus ya kırmızı Sprunki, hemen çık evimden diyorum sana. Şimdi görürsün sen kırmızı Sprunki. Sen de bekle. Şimdi göstereceğim sana.
Sana ne?
Kırmızı Sprunki. Şimdi seni yeme vakti geldi. Hop. Bu kırmızı Sprunki'den de kurtuldum. Ay umarım başka Sprunkiler yoktur evimizde. Ay neyse içeriye gireyim de oturayım. Aa o ne ya? İnanmıyorum. Of turuncu Sprunki senin ne işin var bizim evimizde ya?
İşte
Ya bugün siz hepiniz bana komplo mu kurdunuz? Hepiniz benim yanıma mı geliyorsunuz ya?
evet. Ama ben sana zannettim değil mi?
Sizden kurtulamıyorum ki turuncu Sprunki. Keşke sizden kurtulabilsem ama sizden kurtulamıyorum. Hemen çık git evimden. Bak sana sarı elle gelmek istemiyorum. Sözümü dinle. Hemen çık git diyorum.
Kurt gibi konuşuyorsun. <laughs>
Ya of ya, daha bir de benimle dalga geçiyorsun turuncu Sprunki sen. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Öf turuncu Sprunki. Görürsün sen şimdi. Dur bekle.
Ha ha ha. Ben geldim.
Hayır, hayır.
Turuncu Suprunki. Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Sana bir şey soracağım.
Sor. Evet.
Aras'la oyun oynayayım, beni tekrardan ye.
Hayır dedim ya. Hayır zaten o yüzden istemiyorum sizi. Ali Aras zaten sürekli Suprunki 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 deyip deyip duruyor.
Ödevini yaparsa ben bunu rahatsız ederim.
İşte.
<laughs>
Turuncu Suprunki. Her türlü bizim bu evimizden şu an gideceksin. Duydun mu beni?
Niye?
Turuncu Suprunki. Hop. Turuncu Suprinki'den de kurtuldum. Of. Bu Suprinkilerin hepsi nasıl girdi bizim evimize ya? Anlamıyorum ben. Ne yapacağım ya? Acaba gitti mi, başka yok mu? Umarım gitmiştir. Kırmızıyı gönderdim, pembeyi gönderdim, turuncuyu gönderdim. Bence başka kalmadı ya. Ay diğer odalar kilitli zaten, oralara giremezler. Mutfakta da Atlas var. Atlas gelmiş olsa söylerdi kesin. Hepsi gitmiştir ya, kurtulmuşumdur ben de. Şu Ali Aras'ın odasına bakayım. Aa bu ne ya? <gasps> Yeşil Suprunki.
Benim bulduğumu zannetti. <laughs>
Ya yeşil Suprunki ya. Sen de mi geldin ya? Zaten bir sen eksiktin yeşil Suprunki.
İşte ben arkadaşlarımı size çağırdım çünkü pembeyi seviyorum ben.
Bütün arkadaşları seni mi çağırdı buraya?
Evet.
Yeşil Suprunki hemen git evimden. Çabuk Suprunki, çabuk.
Hayır, arkadaşım öğretti bana.
Ya yeşil Suprunki arkadaşların falan yok. Hepsini gönderdim ben, anlamıyor musun?
Hayır, pembe seni seviyorum.
Ya pembe Suprinki'yi seviyorsan pembe Suprinki'nin gittiği yere git o zaman. Bizim evimizde ne işin var ya? Hem pembe Suprunki gitti diyorum sana, inanmıyor musun bana?
Ya ama ben inanmıyorum. Arkadaşım nerede? Arkadaşsız mı kalacağım ben?
Sen şimdi görürsün. Ben seni o pembe Suprinki'nin gittiği yere göndereyim de sen gör. Bekle beni burada. Suprunki, şimdi seni de pembe arkadaşın yanına gönderebilirim.
Hayır, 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 hayır.
Ne hayır ya, sen gitmek istemiyor muydun?
Tamam.
Hop, bu Suprinkilerden de kurtuldum. Sonunda bütün Suprinkiler gitti evimden. Güçlü ses geliyor. Ama bir sürü Suprunki sesi geliyor. <gasps> Olamaz Suprinkiler. Bizi gönderebileceğini zannettim. Biz buradayız, gitmiyoruz. Biz buraya geldik, burada kalacağız. Burayı çok sevdik. Ali Aras'ın yanına geldim ben. Ya Suprinkiler ya, of nasıl kurtulacağım ben sizden? Hepiniz buradasınız. Ay uğraşamıyorum, uğraşamayacağım artık. Ay sizi görmek istemiyorum artık, yeter yeter. Nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Ne yapacağım ya? Aa bu ne ya? Bu turuncu. Aa bu turuncu. Aa orada yeşil var. Burada kırmızı var. Burada da pembe var. Ama Ali Aras uyuyor. Ali Aras. Ali Aras. Ali Aras. Bana doğruyu söyle. Çabuk bana doğruyu söyle Ali Aras.
Ya Ali Aras! Bu Sprunkilerin hepsi sen miydin Ali Aras? Bu Sprunkilerin hepsi sen miydin? Sen bana oyun mu yaptın? Ben de 2 saattir Sprunkiler evimize geldi zannediyorum. Bütün renkleri giymiş bana oyun yapıyor ya. Beni kandırıyor ya. Ya beni kandırıyor, kandırıyor beni.